O soruşturma işi ne zaman biter kim bilir. İş de yapamıyorlar. O adam da işsiz kaldı değil mi yani? Ay tam da evlilik arefesinde.
Ayol yılların ustası. Ona iş mi yok Allah aşkına?
Sahi sen hiç sordun mu bu adamın emekli maaşı falan var mıymış?
Ay niye sorayım Firuze? Onun emekli maaşına ihtiyacımız mı var bizim Allah aşkına? Niye sorayım yani?
Günaydın hanımlar.
Ah, günaydın.
Günaydın. Biz de şimdi sizden konuşuyorduk.
Aa öyle mi? Ne diyordunuz?
Hoş beş sohbet işte. <laughs> Aa, o elinizdekiler ne?
Hanımefendiciğim, gelirken turizm acentasına uğradım da bu Güney Fransa, Provence turları için. Hani balayında gitmek istiyordunuz.
Muharrem Beyciğim, ben yani işte onu balayı için falan değil. Öyle bir gün gideriz diye bahsetmiştim.
Ya.
Tabii ya, öyle. Şöyle oturalım mı lütfen sizinle?
Tabii hay hay.
Hadi buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi Muharrem Beyciğim, ben diyorum ki böyle düğün, dernek filan hiçbirine gerek yok. Balayına da gerek yok. Zaten ben iptal ettim bütün rezervasyonları.
Ama nasıl olur? Siz çok istekliydiniz Leyla Hanım. Ne değiştirdi fikrinizi?
Canım, şimdi sizin şirketin durumu ortada. Sonra moraller bozuk. Boşuna masraf olmasın diyorum.
Hanımefendiciğim ne masrafı? O bizim en güzel günümüz, en özel günümüz, miladımız. Hem düğün dernekte herkese moral olurdu.
Nikah da moral olur Muharrem Beyciğim. Biz mutlu olduktan sonra, değil mi?
O zaman ben nikahtan sonra yemek yiyeceğimiz güzel bir yer ayarlayayım. Eş dost şöyle güzel güzel eğleniriz. Ama siz o turlara yine de bakın. Mutlaka bir gün gideceğiz.
Anlaştık.
Ay <laughs> bak işte Provence turu. 4 gün 3 gece 1600 euro. Oradan da Marsilya'ya gidersiniz. O da indirime girmiş bana bak 1000 euro.
Ay. Bak işte bir sürü masraf. Yani ne gerek var şimdi? Balayına da gitmeyelim diyorum ben.
Aa olur mu canım? En çok sen istemiştin gitmeyi.
Sonra gideriz canım. Ayrıca ben bugün Muharrem Bey'e düğün yapmayalım da dedim.
Olur mu canım, sen bana bak, bir sürü böyle yer beğenmiştin dergilerden. Sonra bana bak, biz mekana rezervasyon yaptırdık.
Yok yok, ben iptal ettirdim onu. Sarayda evlensem ne olacak ki Firuze? Ayrıca sarayları dolduracak misafirimiz yok ki.
Cemiyetten insanlara haber vereceğiz ya.
Aman Firuze, kaç yıldır görmediğimiz insanlar. Hem ben büyük düğün istemiyorum.
Leyla, bana bak. Para yüzünden mi?
Yok değil. Bak kız isteme gecesinde nasıl gençler bizi yalnız bırakmadı. Hoş bir gece yaşattılar bize. İşte öyle ufak, anlamlı bir şey olsun istiyorum.
Yani ne yapsak? Öf, nasıl bir yer bulsak? Böyle ufak bir mekan mı bulsak? Ya da yalıda mı olsa acaba ha?
Muharrem Bey gelsin, ona da danışalım, olur mu?
Hı.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.